Selam arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte kemiklerimizi kırdığımız bir oyun oynayacağız. Şimdi buradan aşağıya atlıyoruz ve kemiğimizi kırıyoruz bildiğimiz. Şöyle atladık. Ve buradan düşüyoruz. Kemiklerimiz kırılıyor. Lan hadi kırılsın. Bak kırılıyor ve kırıldıkça para kazanıyoruz. Evet, şöyle paramızı kazanalım. Bir de abone olup like atarsanız çok mutlu olurum. elli abonede soru cevap videosu yapacağım. Ee, sorularınızı bu videonun altına yazın, yorumlarına yazın, ne altına. Evet, şöyle kaç para kazandık? iki yüz on bir, gayet güzel. Şimdi şuradan bacak kemiğinin seviyesini artırıyoruz. Evet, buradan seviyelerimizi artırarak daha fazla para kazanıyoruz. Buradan da yeni materyaller açıyoruz galiba. Tamam, anladım. Burada hiç şeyimiz olmadığı için, sadece demir olduğu için on bin lazımmış. on bin kasmak biraz zor. Buradan da şeklimizi değiştiriyoruz anladığım kadarıyla. Mesela ben kafalıyım ya, iki kafalı oluyorum. Bu arada serverda tek ben mi varım ya? Hiç kimse gözükmüyor derken gözüktü, tamam tamam. Şöyle gidelim. Gidiyoruz. Gittik. Şimdi daha fazla para kazanmamız lazım yüz doksan birden. Öyle de oldu gibi. Cidden de oldu. Netlik oldu. Evet. Daha fazla para kazandık. Bu işimize bayağı geldi bizim. Evet. Bayağı iyi geldi bir de. Yani beş yüz para kazandık. Bayağı iyi. Şimdi şuradan şunu alalım. Şunu alalım. Evet. Şimdi atlayalım. Atla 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 atla. Acaba kaç para kazanacağız? Git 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 git. Bayağı kazanacağız büyük ihtimalle. Of of, ne oluyor ne oluyor? Her yerimizi kırdık. Her yerimizi kırdık. Ne oluyor? Of, bayağı pis para kazandık.
Nef. Ye- yeni rekorumuzmuş. Evet, şimdi buradan yeni levelimizi arttıralım. Seviyemizi arttıralım. Al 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 al. Evet. Lan dur, Robux'u şey çıktı. Robux'um yok ki, fakirim. Neyse boş verin. Hadi gidelim. Şimdi atla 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 atla. Bayağı para kazanıyoruz şu an. Şöyle. Bu arada arkadaşlar çok hızlı yükseliyoruz. Cidden çok teşekkür ederim. Çok hızlı yükseliyoruz. Çok hızlı abone kazanıyoruz. Çok hızlı izleniyoruz. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar Steal a Brainrot videolarını çok seviyorsunuz ama yani her zaman onu çeksem olmaz. Yani bazılarını sevmiyor belki. Yani ben nereden bilebilirim? Yani kusura bakmayın. Bazen Steal a Brainrot videoları çekmeyeceğim yani. Ama genellikle Steal a Brainrot tabii ki. Ama yani her zaman Steal a Brainrot beklemeyin çünkü yani başka insanlara adaletsiz olur. Yani diğer insanlar sevmiyorsa ben ne yapacağım yani? Yani zaten siz Steal a Brainrot her gün Steal a Brainrot gelirse başka bir video gelmezse yani artık Steal a Brainrot büyük ihtimalle çekemem çünkü aklımda fikir kalmaz Steal a Brainrot'la ilgili ya. Öyle yani aklımda fikir, fikir kalmaz. O yüzden her zaman Steal a Brainrot gelmeyecek. Arkadaşlar bir anda altın materyala dönüştüm. Evet şöyle atlayalım. Kaç para kazanacağız ki bu altınla? Bakalım. Evet. Aslında daha az, bu ne? Daha az kazanıyoruz. Bu ne? Artmadı ki. Arkadaşlar nasıl oluyor bu? Artmadı ki. Arttı mı? Anlayamıyorum ki. Lan birisi katıldı. Neyse boş verin. Devam edelim. Oyun dondu, kusura bakmayın. Eee dolandırıldık. Almadım da beleş geldi de. Oha üç kat arttırdı, çok iyi. üç bin doksan dokuz kazandık. Tamam tamam özür dilerim. Altına biraz dalga geçtim. Ama evet gördüğünüz gibi bayağı işime yaradı. Ama bir seferliğineymiş. Beleş çok fazla beleş de değilmiş yani. Bir seferliğine ne işime yarasın ki o? Şöyle alalım alalım alalım. Bayağı level arttırdık. Gayet iyi.
Şimdi ben lan ya Robux'um yok bir saf. Oha, paraya bakayım dedim. iki yüz yetmiş sekiz S X. Oha, o sayı ne? iki yüz yetmiş sekiz S X miydi? Yanlış hatırlamıyorum. İşte adam nasıl kasmış ya? Ben üşenirim kasmaya. Bu ne? Şimdi bayağı para kazanacağız. Levelleri bayağı arttırdık. Herhalde yani kazanırız diye umut ediyorum. Evet, şimdiden dokuz yüz oldu. bin üç yüz oldu, çok iyi. bin dört yüz, bin beş yüz, bin altı yüz. Tamam, ben bunları saymayacağım zaten. Bayağı kazandık. Bayağı kazandık. Evet, ben niye tekrarlıyorsam. Şimdi iki bin üç yüz para çerez. Bayağı iyi. Şöyle levelleri arttıralım. Di-, aslında iki kere yapıp şu şunu mu alsak ya? Solucana benzer bir şey mi olsak ya? Bence mantıklı. Hadi. Git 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 git. Gittik. Fena, iyi iyi iyi. Arkadaşım geldiği için bir tane Fred boost'um oldu. Beleş. Güzeldir yani. Beleş severiz. Şimdi bin beş yüz olduk. Evet. bin yedi yüz on altı ve iki bin. Ve arkadaş boost'uyla kaç? Bir, iki bin beş yüz. Güzel. Şimdi bir tane daha atlayarak diğer solucana benzer bir şey alacağız. Evet. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Tamam. Vurduk kafamızı. Çok iyi. Şöyle. Çok iyi. Bayağı kazanıyoruz şu an. Tamam. Şöyle kır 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 kır. Bayağı kazandık. Ama diğerinden daha az kazandık. Evet. Diğeri iki bin beş yüz kazanmıştık. Diğerinde şimdi iki bin kazandık. Neyse. Zaten solucana yetiyor mu? Yetiyor. Alalım şunu. Evet. Dananana. Solucan olduk. Şöyle atlayalım. Şöyle acaba ne kadar para kazanacağız? Of. Of. Güzel para, güzel. Şimdi daha az kazanırsak iki bin beş yüzden büyük ağır sövme gelir. Neyse boş verin.
Dur dur dur, para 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 para. Tamam tamam, netlik iki bin beş yüzden daha fazla kazandık. Evet. Dananana. Ve friend boost'uyla üç bin yedi yüz. Müthiş. Efsane. Şimdi şöyle biraz level arttıralım yine. Dın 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 dın. Lan dur. Arkadaşlar eğer şey bugün Taco Tuesday var saat gece on ikide. Eğer vi- videosunu çekmemi istiyorsanız abone olun ama büyük ihtimalle çekemem çünkü yani niye çekemem? Ee, annem o zaman büyük ihtimalle uyur. O yüzden rahatsız olur sesimden. O yüzden çekemem büyük ihtimalle ama çekme oranım yüzde bir. <laughs> Büyük ihtimalle çekemeyeceğim. Evet, şöyle bayağı iyi para kazandık yine. Arkadaşlar aslında şuna biriktirsek iyi olur. Şu materyal, materyalden. Bu arada oyunda Rabbit varmış. Şaka mısın? Lütfen. Ha tamam. Rabbit için daha çok var ki. Bütün arkadaşlarım geldi. Bu ne? Anan kedi ve baban kedi. O ikisi ab, ikisi ablam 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 bab, anan kedi, ablamın arkadaşı baban kedi. Onlar bayağı iyi arkadaşlar. Neyse boş verin. Beleş boost alıyorum onlardan. Ne kadar iyi ya. Beleş boost alıyorum. Bu arada bayağı kazandık bu sefer sanki. Bakalım. Bayağı iyi kazandık. Şimdi fred boost'umuz daha fazla olacağı için yo. Neyse boş verin. Sorgulamayalım. Bir tane daha yapacağız. Şimdi sonra yeni materyal alacağız. Evet, gidelim gidelim gidelim. Şöyle. Arkadaşlar bunun devamı için bu videonun bir kaç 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 ee, on like ve yüz, iki yüz, üç yüz görüntülenme olsun. on like üç yüz görüntülenmede bu videonun devamı gelecek. Evet öyle. Şimdi bir de bu katlayacak. Evet, yeni materyal alıyoruz. Bakalım ne geliyor.
Evet. Ne geliyor? Nadir bir şey gelmedi maalesef. E zaten bu bende vardı. Kazıklanmadık değil mi? Arkadaşlarını davet edince beleş paraymış, dur. E, evet şunu. E, tamam öyle davet ettik işte. Gidelim. Ya bu şekilde çok isterim de bayağı pahalıymış. Şimdi daha fazla mı para kazanacağız? O kadar materyal aldım. Deniyoruz. Bakalım ne kadar kazanacağız. Bayağı iyi kırıyoruz şu an. Bence daha fazla para kazanmadık. Biraz zor dora, do, dolandırıldık ama. Hadi neyse. Evet, biraz fazla doran, doran. Ya ben konuşmayı unuttum. Dolandırıldık. Evet. Evet, nasıl becerdim bunu ya? Dolandırıldı. Evet, yine materyal alıyorum. Evet, dolandırılmama rağmen materyal alıyorum ya. Şöyle alalım. Hadi be, nadir bir şey, nadir bir şey. Tamam, bizde olmayan geldi. Şimdi bunu nasıl kullanıyoruz? Aa. Dur, bu iron da bizde yokmuş. Bu bir nokta yirmi beş daha daha fazla kazanmamıza. Bu yirmi, anlamadım bunu ama ilk önce bunu deneyelim. Mesela ilk önce bunu deneyelim. Kaç kazanacağız ikisinde? İkisini de deneriz. Şimdi bunu deneyelim ilk önce. Şöyle deniyoruz. Anlamadım ama şu an iyi kazanıyoruz. Cidden bayağı iyi kazandık. Şaka maka çok iyi. üç bin beş yüz. Tamam, ben bunu çok beğendim. Ama diğerini de denemezsek olmaz yani. Hangisi daha iyi ona bakacağız şimdi. Şimdi kaç kazandık? dört bin beş yüz seksen. Çok iyi. Şimdi diğerine bakalım. Bu arada biraz şunları level arttırarak bakmak istiyorum. Oo maşallah. Şimdi şu iron deniyorum. Lan elmas oldum. Neyse elmas geçsin. Şöyle atlayalım. Geç geç geç. Çok iyi para kazanacağımızı umut ediyorum inşallah. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Şöyle.
dört bin doksan dört derken on beş bin, on altı bin. Zengin oldum. on altı bin. on altı binler. Zengin oldum. Şimdi şu Iron deneyelim. Evet, Iron deniyoruz. Diğerinde kaç kazanmıştık hatırlamıyorum ama hatırlarım ya ben bir şekilde. Gidelim. Git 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 git. Ve kaç para kazanacağız acaba bunda? Ama bence diğeri daha mantıklı gözüküyor ama bakalım. Belki bunda daha fazla kazanacağız, kim bilir. Pek öyle sanmıyorum şu an ama. Çünkü az önce o az önceki çok şeydi, çok iyiydi bence. Evet, az önceki daha fazla ya, az önceki daha fazlaydı. Az önceki daha fazlaydı ya. dört bin beş yüz falan kazandım. <laughs> Yok yok, az önceki az önceki. Bak dört bin sekiz yüz on yedi, ben şimdi az öncekini takacağım. Daha mı mantıklı, daha mı mantıksız? Şöyle gidelim. Git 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 git. Arkadaşlar video uzadıkça uzadı. Evet, hep bunu diyorum. Şimdi bunu da yapalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Uzamasını istemiyorum. Şimdi kaç para? Evet. Şimdi zor da olmam inşallah. İnşallah rezil olmam. Yok, daha fazla netlik daha fazla. Tam tartışması daha fazla kazandırıyor. Bakalım. Evet, daha fazla kazandırdı. Çarpan gelmedi. Arkadaşım çıkmış. Neyse, boş verin. Evet, daha fazla kazandırıyor. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.